Hepinize merhabalar. Bu videoda İş Bankası yatırım hesabına nasıl para transferi yapabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için İşcep uygulamasına giriyoruz ve giriş yapıyoruz. Üst tarafta bulunan arama kısmına yatırım hesabı yazıyoruz ve ikinci sıradaki para aktar yatırım hesabıma seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada yatıracağımız tutarı belirliyoruz ve devam butonuna dokunuyoruz. Son olarak detayları kontrol ediyoruz ve onayla butonuna tıklıyoruz. Bu sayede yatırım hesabımıza para göndermiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.